Karagül'ün çekimlerinin yapıldığı Halfeti'de yeni sezon için hazırlıklar başladı. Oyuncular tatil dönüşü kamera karşısına geçti. Biz de Fox izliyoruz olarak onların heyecanına ortak olduk. Mikrofonumuzu ilk olarak genç oyuncu Ayça Ayşin Turan'a uzatıyoruz.
Nasılsın Ayça'cığım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Zaten al- alıştınız artık bize.
Yani artık siz de bizden biri oldunuz.
Sürekli buradayız biz. Evet, evet.
<laughs>
Evin hırçın kızının yüzünde güller açıyor. Anlaşılan yaz onun için güzel geçmiş.
Yazım güzel geçti, dinlenerek.
<laughs> Dinle, çok yoruldunuz çünkü.
Öyle bir tatil yaptık. Aynen eee, yorulduk. Şimdi de çok bomba gibi geliyoruz.
Bomba gibi başlıyorsunuz.
Maratona hazırız yani.
Karagül akıllarda soru işareti bırakan bir sezon finali yapmıştı. Şimdi herkes merakla yeni bölümleri bekliyor.
Çekil şuradan! Narin! Ambulans çağır hemen! Narin!
Çok güzel bir yerde bitti. Eee, herkes heyecanla bekliyor. Biz de eee, yeni bölümlerde neler olacak, neler yaşayacağız. Karagül ailesi neler yaşayacak, Fox'ta Karagül izleyicisini neler bekliyor? Heyecanla bekliyoruz.
Şimdi de evin iyi huylu kızı Maya'nın yani İlayda Çevik'in yanındayız. Yaz tatilini kah çalışarak kah dinlenerek geçiren güzel oyuncu da yeni sezon için hazır.
Yeni sezonda Fox'ta tekrar Karagül'le beraberiz. Bizi izlemeye devam edin.
Efendim kızlarla konuştuk. Mikrofonumuzu şimdi de annelerine uzatıyoruz.
İlk önce yaz nasıl geçti onu sorayım.
Yaz güzel geçti, keyifli geçti.
Sen gezdin mi bayağı, takip ettin.
Yani öyle çok böyle her, yani İstanbul'da da kaldım bayağı, evimde de vakit geçirdim ama evet gezdim.
<laughs> Gezdin.
Keyifli, güzeldi.
Çok iyi yapmışsınız. Çünkü yaklaşık on aylık uzun bir maraton sizi bekliyor. İzleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Karagül sezonun ilk bölümüyle Eylül'de Fox T V'de. Sakın kaçırmayın.
Hadi gelin şimdi biraz dışarı çıkalım ve Halfeti'nin o büyülü atmosferini yaşayalım. İşte burası eski Halfeti. Eski Halfeti'de dolaşırken çekim arasında soluklanmak için yürüyüşe çıkan konağın gözü yaşlı meleğine rastlıyoruz. Başarılı oyuncu bizimle yeni sezonun heyecanını paylaşıyor.
Yeni sezonda gerçekten çok büyük sürprizler bekliyor.
Ya o buraya gelecek ya da ben Murat Şanverdi'nin ölümü hakkında konuşacağım.
Yeni sezonda Melek'le imkansız aşkı Recep çok konuşulacak. Ve tabii bir de Recep'in Kendal'ın büyük sırrına ortak olma meselesi var. Yani uzun lafın kısası Karagül'de taşlar yerinden oynayacak. Bizden söylemesi bu kış zirvenin yıldızı Karagül'le çok sıcak geçecek.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki sezonda umarım sizin için daha güzel bir şekilde geliriz ki öyle olacağına inanıyorum. Bizi izlemekten ayrı kalmayın.
Şimdi de dizinin genç yıldızı Mert Yazıcı, namı diğer Baran'ın yanındayız. Bakalım o neler söyleyecek Fox izliyoruz mikrofonuna.
Yeni sezonda yani bu ilk bölümde, on üçüncü bölümde neler oluyor?
Yani on üçüncü bölümde çok e, zor şeydi tabii ki, çok heyecanlı.
Heyecanlı mı?
Hatta hani biz çekerken bile böyle bir hani hadi bir daha hani çektik izleyelim falan, hani direkt böyle bir moddayız.
Merak içinde.
Tabii ki tabii ki.
Peki yeni sezonda Karagül izleyicisini neler bekliyor?
Çok fazla heyecan bekliyor benim kanımca.
Ritmi yüksek bir sezon mu olacak?
Ritmi çok yüksek. Tabii ki.
Sen hiç üzülme. Sakın üzülme, tamam mı?
Ve yeniden konaktayız ve yanımızda Narin var.
Karagül setinde şimdi de yanımızda Özlem Conker var. Sevgili Narin karakteri. Nasılsın Özlem?
İyiyim. Çok mersi. Yeni geldik daha.
Evet.
Ee, biraz sıcak ama iyi olmaya çalışıyoruz.
Narin, Karagül'ün en çok merak edilen ismi. Güzel oyuncunun sözleri merakımızı bir kat daha artırıyor.
Çok güzel sürprizler, çok büyük entrikalar, çok olaylar var. Lütfen izlemeye devam etsinler.
Konağın küçük gelini Özlem de Fox izliyoruz'a Karagül izleyicisini ekrana bağlayacak sözler söylüyor.
Çok daha güzel e, hikayeler devam edecek. Çok daha ileri çıkacak, evet.
Ve son sözü dizinin kötü adamına bırakıyoruz. Mesut Akusta yeni bölümlerle bomba gibi geliyoruz diyor.
Güzel bölümlerle geliyoruz. Yani sıkı bölümlerle geliyoruz.
Geliyorsunuz, evet.
Gerçekten güzel yazılmış. Güzel de çekiliyor.
Al işte onlar ne yaptı? Senin namusunu şerefini iki paralık etti.
Karagül yeni sezonda da çok iddialı. Narin kurtulacak mı?
Ölmesini planlıyoruz aslında.
Ebru gerçeği öğrenecek mi?
Kocası öldükten sonra bütün hayatının bir yalan olduğunu öğrendi.
Recep Kendal'ı ele verecek mi?
Sanırım Kendal'ın hakkından gelecek tek insansın şu anda, değil mi?
Özcan Deniz diziye geri dönecek mi?
Seyirciler gerçekten şok olacak.
Fox izliyoruz önümüzdeki günlerde Karagül'den haberlerle ekranlarda olmaya devam edecek. Ve bir kez daha yineleyelim. Karagül yeni bölümleriyle çok konuşulacak.
Karagül yeni bölümleriyle Eylül'de Fox'ta.